Evet değerli arkadaşlar. Şimdi Minnoş'a tımar yapıyorum. Bakalım beğenecek mi? Evet. Bakın millet bununla saçını tarayamaz. Biz kedi tımar ediyoruz. Minnoş'u altın tarakla tımar etsem azdır. Aslanım benim. Aslanım benim. Oh, oh, oh. Mestana bak, kıskanıyor bak bak. Kıskandı, gel gel sen de tımar edeyim gel. O gördün mü? Tımar ettiğim böyle bak tarak kayboluyor üzerinde. Böyle sırtı tımar edeceksin ki tımar da sarsın. Sıfatını getir la. Sıfatını getir. Ha. <laughs> Evet, bu köylü ilk defa gördü bu işi. Diyor ki bu ne işe yarıyor? Dur sen de korkmazsan sen de deneyelim. Dur. Oo, aferin. Sevdin mi? Can kız. Hoşan gitti mi? <laughs> Mestan dur seni yapın dur dur. En iyi sende oluyor. Portakal. Minnoş hele göğsünü getir. Oh. Evet. <laughs> Mestan'a bak vallahi sırtını veriyor ki yapıma ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Sırta bak sırta. Toklu toklu vallahi ya. İşte gamsız adam böyle. Gamsız adam kilo alır. O kilo alanlar var ya onlar gamsız. Derdi olan adam kilo alır mı? Almaz. Sinirli adam kilo alır mı? Almaz. Bak minnoş kilo alır mı? Almaz. Niye? Çünkü agresif. Heh, tamam.